Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir ırka yelek, bebek yeleği vesaire yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgüden bahsedeceğim. Örgümüz bakın böyle ara ara örnek, ara ara da düzlerimiz var. Böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örgümüz için 3 numara. Böyle parça halinde başladık. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz yerde kullanırsınız. Şimdi bir örneği için 2 ilmek arası içinde bir 3 ilmek, toplam 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre 3 ilmek 3 ilmek ayarlarsınız. Hemen başlayalım örneğimizi. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra hiç lastik örmeden arka yüzden bakın şöyle bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Yani örneğimize tersten başlıyoruz. Bir düz. Ben arka yüz diyorum. Sizler ters farklı farklı diyebilirsiniz. Yani tam anlaşılsın diye örgümüzün arka yüzü diyorum. Bir düz, iki ters değerli izleyicilerim. Bir düz, iki ters. Başladık. Şimdi ön yüzüne geldik örgümün ön tarafına. Bir tane araşa yani ters örgü ördüm. Sonra bu iki tane ilmeğimi şu şekilde alıyorum. İpimi arka tarafa şöyle iki ilmeğin içinden dolaylı yollardan iki ilmek çıkarıyorum. Bakın bir tane ters örgü ördüm. Sonra iki ilmeği de ters örer gibi bırakmıyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Bir tane ters, iki ilmeği bırakmıyoruz ve örüyoruz. Tekrar bir tane ters ördüm. İki ilmeği aynı bakın bu şekilde. Sonra arka tarafa aldım. Yani dolaylı yollardan iki ilmeğin içinden iki ilmek, bir tane ters ördüm ve sıramı tamamladım. Şu an bu birinci sıramız. Tabii çok az olduğu için belli değil. İkinci örneğimize geçerken ne yapıyoruz? Örgümüzün arka yüzünden bir düz, iki ters yine. Bir düz, iki ters örüyoruz.
Çok zevkli ve kolay bir örgü. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Arka yüzden bir düz iki ters olarak ördük. Şimdi ön yüze geldik yine. Ön yüzde de bakın. Önce bir tane ters örüyoruz. Buradaki artık belli olmaya başladı. İki ilmeğimi de ters örer gibi bakın. Sonra arka tarafa aldım ipimi. Oradan da bir ilmek çıkardım. Yine bir tane ters. Sonra iki ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Bir ters, iki ilmeğimizi ters örer gibi. Sonra da diğer tarafından bir ilmek daha çıkartıyoruz. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bakın iki tane örneğimiz şu an belli oldu. Şöyle. Arka tarafı şöyle arka yüzü diyelim. Bir düz, iki ters. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi de arasını anlatacağız değerli izleyicilerim. Arası da zaten aynı örgüden devam ediyor. Dilediğiniz mesela 4, ben 4 tane örnek araya koymuşum. Sonra da düz olan yerini örmüşüm. Sizler daha fazla da yapabilirsiniz. Bakın şimdi düz olan yeri zaten örneğimizin içinde. Aynı bu şekilde. Arka tarafından ördük bir ters. Şimdi örneği değil de iki ilmeğimiz olan yeri düz örüyorum. Yani bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir ters, iki düz. Arka tarafında da aynı. Arka yüz diyoruz. Arka tarafı da bir tane düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bakın. Dediğim gibi örnek yerini, arasını benim yaptığım kadar da örebilirsiniz. Daha fazla da örebilirsiniz. Ben bu kadar ideal olarak düşündüm. Tabii o sizin kendi güzel zevkinize kalmış diyorum. Bu şekilde bakın değerli izleyicilerim. Yani örneğimizin üzerine ne yaptık? Şöyle bir ters, iki düz ördük.
Sonra sevdiğiniz kadar arasını yaptıktan sonra yine aynı şekilde örneğimizi diziyoruz. Hemen şu sıramı tamamladıktan sonra örneğin yerinde anlatıp bugünkü videomu tamamlamak istiyorum. Şimdi arka tarafından da bir sıra örelim. Şöyle bir düz, iki ters örerken siz örneğimi izleyin. Hemen yine bir sıra başlayalım ve bitirelim. Zevkli ve kolay dedik. Her yaşa uygun yapabilirsiniz. Herkesin zevkiyle örebileceği bir örnek. Bakın zaten belli oldu. Şimdi de örneğe geçiş yerini ne yapıyorduk? Bir ters, hemen iki ilmeğimizin üzerinden şu şekilde dolaylı yollardan iki ilmek çıkarıyorduk. Bir tane yine tersimiz var. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Yani hiç ilmek kaybımız, arttırma falan yok. Hep olan ilmekleri kullanıyoruz. Sıramı tamamlarken modelimi izleyin ve videomu bitirelim değerli izleyicilerim. Bakın bu şekilde. Buradan dediğim gibi ben 4 tane örnek örmüşüm. Arada da o genişlikte ama sizler sevdiğiniz kadar yapın. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.